Ne var nenem? Başlangıç olarak eşek tepti. Sonrası biraz karışık yani üst üste gelen olaylar.
Ay, başımıza bunların geleceğini biz nereden bilebilirdik?
Nerede?
Mukadderat.
Allah bu nasıl bir sınav ya?
Öyle Kudret amca öyle.
Yaprağı bol olsun.
Lan terbiyesizler. Ulan! Oğlum cenaze evindesiniz, hayvan mısınız ya? Lan utanmıyor musunuz oğlum? Bari şu yaşlı başlı insanlardan utanın. Nasıl arkadaşlar siz ya? Ayıp oğlum ya.
Aa, gülmekte haklılar Hayati. Yaprağı bol olsun dedi salak. Kızına biraz önce tahsilatı affetsin dedi ya. Tahsilat ne ya?
Evet ya. Taksiratmış o da.